Dünyaca ünlü hipergerçekçi heykel sanatçısı Carole Feuerman'ın Güneş Yanığı isimli heykelinin önündeyiz. Carole Feuerman kendisine konu alarak genelde yüzücüleri, sporcuları konu alırken bu kişileri genelde böyle meditatif hallerde, bazen oturmuş meditasyon yaparken genelde gözleri kapalı ve bu dünyayla bağlantısını kesmiş bir halde betimler. Carole Feuerman yüzücüleri konu almasının nedeni olarak çocukluk anılarına bize götürüyor. Ve çocukluğunda deniz kenarına gittiklerinde işte o denizden çıkan insanlar, denize girmiş çıkmış yüzücüler ve aynı zamanda kendi denize girip çıktıktan sonra teninin üzerinde dolaşan o su damlalarının verdiği hissin sanatının başlıca ilhamı olduğunu söylüyor. Bu bağlamda da Carole Feuerman'ın hiper gerçekçi heykellerine bakarsak buradaki gördüğünüz su damlaları bu heykellerin vazgeçilmez ögeleri içerisinde yer alır. Hatta heykellerin yüzüne baktığımızda genelde kendi iç dünyasına yönelmiş, gözleri kapalı, bizlerle bağlantısı olmayan bu figürlerin adeta tenlerinin üzerinde dolaşan su damlacıklarını hissetmek ister gibi bir halleri de vardır. Hiper gerçekçi heykele baktığımızda çok çeşitli malzemelerle yaratılan bu heykeller bazen bronz, bazen burada olduğu gibi reçine olsa da ilk bakışta bize gerçek bir insana ve gerçek bir insan tenine bakıyormuşçasına hisler verirler. Ve bu da sanatçının hem heykeltıraş olarak başarısını ama aynı zamanda üstü boyalı olan bu heykellere baktığımızda da bir nevi ressam olarak başarısını bize göstermekte. Güneş Yanığı heykelinde ise buradaki yüzücünün, bu kadının bize hafifçe mayosunu aralayarak güneş yanığını, yani teninin koyu rengiyle açık olan rengi arasındaki farka dikkatimizi çekmeye çalıştığını görebiliriz. Carole Feuerman'ın yarattığı kadınlar ya da insan formları genelde kendi bedenleri, kendi tenleri içerisinde rahat olan insanlardır. Bu sporcu, sağlıklı kadınların özellikle birileri tarafından beğenilmek gibi bir dertleri olmadığı gibi birileri tarafından gözlendiklerinin de çok farkında olmadan kendi iç dünyalarına tamamen yönelmiş bir halleri vardır. Bu hiper gerçekçi heykellerde altın oran ve ideal güzellik ölçütlerini temel olarak kendine alsa da Carole Feuerman bu yarattığı güzellik ölçüsünün günümüzün Venüs'ünü yansıttığını söylüyor. Ve gerçekten de mitolojide Venüslere baktığımız zaman Venüs'ün suyla olan ilişkisi hep böyle yıkanan ya da suyla saçını tarayan Venüsler olarak karşımıza çıkarken Carole Feuerman'ın yarattığı günümüzün Venüsleri ise kendilerinin suyla olan ilişkisini daha böyle bedenlerinde rahat kadınlar olarak bize sunduğunu, suyun izlerini ise onun hemen hemen bütün heykellerin üzerindeki bu su damlalarıyla cisimleştirdiğini görebiliyoruz.